Kanalıma videoma hoş geldiniz. Selam arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çalışma masamı düzenleyeceğim. Kaba bir şey yaptım ama ben şöyle puzzle yapmıştım az önce şöyle. Şunu da koydum. Şimdi şunları şöyle falan dizeceğim. Tabletimi şöyle koyacağım. Ve suluğum. Nasıl? Bir gün <laughs> yetiyor. Bir gün anca bitiyor. Şu an ben şu kadar içtim. Daha bu kadar var. Daha <laughs> 1,5 karış. 2,5 karış su var. Şimdi kulaklığım. Kulaklık var. Şimdi o kulaklığı sarıyorum. Şimdi bunu şöyle koyayım. Tamamdır. Göstereceğim şimdi size. Da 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 dam. <laughs> Çok kötü. Şimdi boncukları toplamam lazım. Şimdi onları toplayayım geleyim. Size bir şey göstereceğim. Magic Mixes, mini Magic Mixes. Şöyle şuraya dokununca şey değişiyor. Şurası değişiyor. Ama ben kuyruğu değişimini istemiştim ama neyse. Günlüğüm.
Nasılım? Maske balosuna katılmıştım bir kere. Ondan kalma. Şöyle. Ay. Çarpım tablosu. Oyuncağı. Puppet. Puppet'im var. Ve bitti. Şimdi size son halini göstereceğim. Böyleydi işte. Ben bu sudan bir daha içeyim, susadım. Ben kadar suluk. Yemin ediyorum ben kadar suluk. Yani benden ağır bu. Bayağı bir büyük. Benden ağır. Telefon düştü. Oh maşallah. Şimdi ben onu yerine koyayım, size alayım. Kanalıma ve videoma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.